Pardon. Bizim kızımızı getirmişler Tuğçe. Kim ilgileniyor?
Eren komiserim ilgileniyor. Bakın şurada ileride.
Şunu bakayım. Tamam bundan çıktı, al bana iki tane.
Komiser, biz kızımızı almaya geldik. Verin kızımızı da gidelim.
Görebilirsiniz ama almak yok. Daha ifadesi alınacak.
Yapma ya. Koruyucu polisimiz yapar bu güzellik, verir kızımızı dediydik. Olmadı şimdi bu ifade müfade işi.
Gelin benimle. Annen geldi.
Kızım.
Eren, bir gelişme var mı? Cesedin kimliği falan belli olmuş mu?
Yok savcım. Daha adli tabip gelecek de bakacak inşallah.
Öğrendim meseleyi.
Nasıl olmuş?
Anlatırım, halledeceğim. Sorguya girmeden hepsini görmem gerekiyor. Avukatlığını yapacağım hepsini.
Hepsinin.
Evet, bir sakıncası mı var savcım?
Hayır da bu Serdar'ın üstünden para çıkmış. Çalmış falan da olabilir.
Olabilir. Onu da savunacağım çünkü savunulma hakkı var. Hadi.
Vallahi bana uyar. Senden iyi avukat mı bulacağız? Ama küçük bir sıkıntım var canlar. Tuğçe'nin kağıt üstündeki baba müsveddesi de burada. Yani çaktırmamak lazım. Aman diyeyim.
Tamam, merak etme, ruhu duymayacak.
Sağ ol abi.
Hadi.
Hadi kraliçem bu. Aralar biraz limoni galiba.
Hem de nasıl?
Arkadaş niye bütün dertler de bizi buluyor? Dert çekerim var üstümüzde, anlamadım ki.
Keçi gibi inatçılar var gerçekten. Böyle küt bir inat, eğilip bükülmeyen cinsten, böyle duvar gibi yani. Bildin mi onu? Tam öyle işte.